Deha yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Devran babasına benzemesin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Ayrıca Cesur'un hikayesini merakla bekliyorum diyenler de videoyu beğenmeyi unutmasın. Deha dizisinde müthiş sahneler izledik. Devran maalesef yavaş yavaş babasına benzemeye başladı. Fakat kısa süre içerisinde Devran aklını başına toplayacak. Hatta Esme'yi de kaybetme durumu oluşunca Devran artık kendini toparlayacak. Devran yavaş yavaş babasına benzemeye başladığını anlayacak. İmre ise maalesef planını uygulamaya başladı. Fakat Devran, İmre'nin planını anladı ve bir süre ona oyun oynayacak. Esme ise buna müsaade etmeyecek ve Devran'a karşı şiddetle karşı çıkacak. Esme de Devran'dan intikam almak ve onu kıskandırmak için Cesur'la konuşacak ve bunu Devran'a gösterecek. Devran akıllanmaya başlayacak. Ayrıca Esme çok büyük bir tehlike atlatacak. Devran ise çok endişelenecek. Cesur'un hikayesi ise kısa sürede karşımızda olacak. Cesur artık ön plana çıkacak. Sophie ise kısa süre içerisinde Devran'a öyle bir akıl verecek ki bu plan dizimize damga vuracak. Sophie'nin ne kadar zeki bir adam olduğuna şahit olacağız. Deha dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni analiz videomuz kısa sürede karşınızda olacak. Hoşça kalın.